Evet gençler, neredeyiz? Sayfa 168 son sayfadayız. Alan bununla birlikte bitecek. Alan baba konulardan biriydi. Tekrar söyleyelim, önemli çünkü her zaman her sene geliyor. Sadece üçgende değil, dörtgenlerde, analitikte, çemberde bile alan var mı? Var. Şimdi buradaki 4 soruya baktığımızda bu 4 sorunun 4'ü de boş olabilir. Çok normal çünkü bunlar kolay sorular değiller. Yani buradaki soruları çözemeyince canın sıkılmamalı. Dediğim gibi bunlar çok kolay sorular değiller diyelim ve başlayalım. Şimdi burada iki tane vurgu var. Birisi şu. Arkadaşım alan neydi? Şuydu. Alan yükseklik çarpı taban bölü 2. A yüksekliği çarpı A tabanı bölü 2. B yüksekliği çarpı B bölü 2. C yüksekliği çarpı C bölü 2. Buradan şu ikileri sadeleştirmeyi düşün. Şöyle bir eşitlik geliyor değil mi? Bir üçgende yükseklik ve tabanlar çarpımları eşit olacak. Bu bir. Bunu bileceğiz. 2. Arkadaşım dikkat et, çarpımlar birbirine eşitse orada nasıl bir orantı vardır? Ters orantı. Ben yüksekliği arttırdığımda tabanın küçülmesi lazım. Ben yüksekliği iki katına çıkarıyorsam taban ne yapmalı? Yarıya düşmeli ki alan ne yapsın? Aynen kalsın. Şimdi birinci hatırlatma buydu. İkinci hatırlatma şu. Bir üçgende bir kenar neyden büyük, neyden küçük olmalı? Arkadaşım bir üçgende bir kenar diğer kenarların toplamından küçük ve diğer kenarların farkından büyük olmalı. Bu da benim bu soruda kullanacağım verilerden bir tanesi. Diyelim ve çözüme başlayalım. Şimdi üçgenden bahsediyoruz. Ve hemen üçgeni çiziyoruz. Bu üçgende diyor ki ABC üçgeninde, çirkin oldu. ABC üçgeninde BC uzunluğu AB'nin iki katıymış. ABX dersem BC ne olacak? 2x. Şimdi taban iki katıysa ben yüksekliğin diğerinin yarısı kadar olduğunu söyleyebilirim. Çünkü alan değişmeyecekmiş. Tabanı iki katına çıkarttığına göre ona düşen dikmenin yüksekliği ne olması lazım? Yarısı kadar olması lazım diğer yüksekliğin. Tamam. Bu dursun. Hatta şöyle de destekleyelim. Ben şu yüksekliğe h dediğimde, tamam, şurası h olduğunda şuradan inilen dikmenin yüksekliğin 2h geldiğini söyleyebilirim. Bunu söylemek zor değil. Şimdi birinci iş bu. Tamam. Devam edelim. Burada yükseklikleri çizeceğiz. Birisinin 4, birisinin 10 birim geldiğini biliyoruz. Bunları yerleştirmeye çalışacağız. Sallıyorum bak, ben şimdi şu yüksekliğe 4 desem. A'dan gelene. Tamam. Yükseklik taban çarpımı 8x olduğu için diğer taraftan da 8x'in gelmesini sağlamak adına buraya ne diyeceğim? 8 diyeceğim. 8'in var, 10'un var. Yüksekliğin diğeri kaç oluyordu? Kaçtı yüksekliğin diğeri? 10'du. Acaba yükseklik 4 ve 8 iken diğeri 10 gelebilir mi bakalım. Arkadaşım alanı yazıyorum. 8 çarpı, hatta alan demeyelim. Şu ters orantıyı kullanalım. Yıldızla göstereyim ben. Ne demiştim? Yükseklik ve taban çarpı eşit olmalı. Yüksekliğim 4, tabanım 2x. Kaç geldi? 8x.
Arkadaşım şuradaki yüksekliğe ben kaç demiştim? 10 demiştim değil mi? Buradaki 10 ile tabanı AC'yi çarptığımda 8x'i vermeli. 10 çarpı AC 8x'i verecek. Sadeleştirdiğimizde biz AC'nin 0.8x olduğunu yakalarız. Acaba böyle bir üçgen çizilebilir mi? Hemen bir test edelim. Şöyle bir ABC üçgenim var. Sol kenar x, sağ kenar 2x'ti. Acaba burası 0.8 olabilir mi? Arkadaşım ne demiştik? Bir kenar neyden büyük, neyden küçüktü? Bir kenar diğerlerinin farkından büyük olmalıydı. AC kenarı x'ten büyük olmalı. Ama ben ne buldum? 0.8 buldum. Dolayısıyla ben burada diğer yüksekliğin 8 olamadığını, olamayacağını anlamış, yakalamış olmalıyım. Tamam. Yani ben şu yüksekliği 4 kabul ettim. Hatta şöyle yapayım, dikkat et. Şu yüksekliği 4 kabul ettik. Buradan diğer yüksekliğin 8 geldiğini bulduk. Nereden bulduk? Ters orantıdan. Biz buradan ters orantıyı kullandığımızda yükseklik taban çarpımı 8x'i vereceğinden tabanım kaç geldi? 0.8x geldi. Ben buraya 0.8 dediğimde bu üçgen çizilebilir mi? Çizilemez. Demek ki yüksekliğimiz 8 olamayacakmış diyoruz. Zor değil mi? Gerçekten zor. Yani buradaki her bir adım maalesef biraz zahmetli diyebiliriz. Şunları sileyim arkadaşım. Tamam. Şimdi diğer durumları inceleyelim. Ne demiştik? Mesela ben buraya 5 diyeyim. Yüksekliğe 5 dedim. Şu yüksekliğin 5 olsun. Yükseklik taban çarpı 10x. Diğer taraftan da 10x gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben buraya kaç diyeceğim? 10 diyeceğim. Yani dikkat, tekrar söylüyorum. Şu yüksekliği biz 5 dediğimizde şu yüksekliğin 10 geldiğini söyleyebiliyoruz. Acaba buradan diğer yükseklik 4 gelebilirmiş. Yani şurası 4 olabilir mi? Ona bakacağız. Şimdi yine bahsettiğimiz o orantı mantığı, yükseklik taban çarpımı kaç x'ti? 10x'ti. Şuradan AC ile şu 4'ün çarpımı bana 10x'i vermeli. Pardon, 4'ün çarpımı 10x'i verecek. Buradan 4 ile bunu sadeleştirdim. AC ne geldi? 2,5x geldi. 2.5x. Değil mi? 10'u 4'e böldün 2,5 yapar. Arkadaşım AC uzunluğu diğer kenarların farkından x'ten büyük geldi mi? Geldi. Peki AC uzunluğu diğer kenarların toplamı olan 3x'ten küçük geldi mi? Geldi. Vallahi oldu. Tamam. Yani ben şuraya 5 dedim. Ters orantı mantığından yüksekliğim 10 oldu. Diğer yükseklikte zaten 4 verilmişti. 4'ü sağlayıp sağlamadığını üçgen eşitsizliğinden test ettim, sağladım. Demek ki ben 5'i kullanabiliyormuşum. Şimdi aynı mantıkla 2'yi incelemeye çalışacağım. Şunları silelim. 2 olur mu? Şunu da silelim. Şu 2,5'u da silelim. Buraları artık, pardon, o 3x'i silmesek olur. Dursun. Şu 2,5x sileceğiz. Tamam. Şimdi biz bir yere 4, bir yere 10 diyeceğiz.
4 ve 10 varken 2'yi benim kullanmam gerekiyor değil mi? Şimdi ben şu yüksekliğe 4 diyeyim şuna. Dolayısıyla diğer yükseklik yarısından 2 olmalı. Bakalım olacak mı? Ne yapalım? Şunu alayım. Bak burası 2 iken burası 4, 2x pardon. Burası 2 iken burası 2x. Çarparsam ne geliyor? 4x geliyor. Diğer taraftan da 4x'in gelmesini sağlayacağız. Maviyi seçelim. Şurası 10 olur mu acaba? Arkadaşım 4x'in gelmesi için AC ne olması lazım? 10 çarpı AC. Dikkat et, AC buradan 0.4x olacak. Böyle bir ihtimal var mı? Yok. X yani AC kenarı x'ten büyük olmalıydı. 0.4 gelemez. Dolayısıyla yüksekliğim 2 olamayacaktır. Burada sağlayan tek nedir? 2'dir diyebiliyoruz. Zor soru. Net net söyleyelim. Çünkü hani öğrenci çözemeyince kendini bir eksik arıyor değil. Yani bu soruyu çözemiş olan çok normal. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Arkadaşım buraya baktığımda neyim var? Bir kalemim var. Kalemin genişliği 2. Kesitler var. Yüksekliği ne yaptık? Burada bir birim arttırdık. Şuradaki üçgenlerin ikizkenar olduğu verilmiş. Tamam. Ne yapalım? Buradaki elemanları, yükseklikleri kullanabilmek için ben şuradaki kesikli çizgileri şöyle bir uzatmak istiyorum. Bunlar bana birazdan lazım. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşım diyor ki şunu söylüyor, dikkat et. İlk durumda üstteki alan alttakinin kaçta kaçı veriyordu? 6'da 1'i. Şurada dikkat et. Şu dikdörtgen üst tarafın 6 katıymış. Şimdi alt taraf 6 katıysa alan kaç kat olacak? Ben bunu h diyeyim. Yüksekliğim h olsun. Tabanım 2 olsun. Şu 2'yi de maviyle yazayım hatta. Ha. Ben bu alanı yazarsam ne olur? Yükseklik çarpı taban bölü 2'den h gelir. Değil mi? 2 çarpı h bölü 2. Şimdi burası h geliyorsa burası 6h olmalı. Alanın 6h gelmesi için şu dik kenarın yani yüksekliğin kaç gelmesi gerekir? 3h gelmesi gerekir. Geldim sağ tarafa. Şimdi sağ tarafta hikaye farklı. Sağ tarafta şuradan gidiyor. Yani sağ tarafta şuradaki yüksekliğim h artı 1 iken alt taraftaki yüksekliğim dikkat et 3h'tı. Birini kullandım, 3h eksi 1 oldu. Zaten tabanlar belli. Üçgenin alanını yazarsam şöyle bir ok çıkartalım üçgenin alanına. Alan 1 diyelim. Yükseklik h artı 1. Taban 2, yarısı alanı verdi. H artı 1. Alttaki alanı hesaplayalım. A2 diyelim. Yüksekliğim 3h eksi 1. Alt taraf ne? Pardon, dik kenar 2. Yani buradan alanım 6h eksi 2 olacak. Buradan da alan ne gelmişti? H artı 1 gelmişti. Diyor ki dikdörtgenin alanı yani şu diğerinin 4 katıymış. Bunu veriyor soru. 6h eksi 2'nin h artı 1'in 4 katı olduğunu biliyoruz. Çarparsam ne olur? 6h eksi 2 eşittir 4h artı 4. Fıcıt fıcıt h buradan kaç gelecek? 3. H 3 geliyorsa tamamı 4h'tan kaç gelecek? 12. Tabi tekrar söylüyorum. Bunlar zor sorular, böyle ha deyince çözecek sorular değil. Zorlanmış olman çok normal.
Şimdi ben buraya baktığımda alanları kaç vermiş? 50-50 vermiş. Bunlar 50-50 iken üst üste getiriyor, biraz öteleme yapıyor. Ve son durumda alan 88. O zaman normal olarak şunu düşünmen lazım. Şimdi burada 100'den 88'e toplam 100'dü. 100'den 88'e düşüş niye? Tamam. O 12 birim kare niye azaldı? Şundan dolayı artık burası üst üste geldiği için iki kez sayılmıyor. Yani aslında şöyle iki üçgen vardı burada. Değil mi? Bunlar ayrı ayrı sayılmıştı. Fakat üst üste geldiği için artık ayrı ayrı saymıyorsun. Bir kere sayacaksın. Dolayısıyla oradaki 12 birim karelik azalma bu alanı ifade ediyor. Üçgen alanın 12 olması için x kaç olmalı? Dik kenarlar çarpımlarının yarısı 12'yi vermiş. Buradan 4x'im 24, x'im kaç gelecek? 6. Oradaki 12'lik azalmayı kullandık. Oradan buranın 6 geldiğini yakalamış olduk. Diyor ki yetmiyor. Diyor ki biz bunu biraz daha öteliyoruz. Tamam. Ne kadar? 2 birim daha. Tamam. Biz 2 birim daha öteliyoruz. Tamam. Şöyle 2 birim öteliyoruz şöyle. Şurası da kaç oluyor? 2 oluyor. Tamamdır. Buna göre ne diyor? Kapladığı alan ne kadar değişir diyor. Arkadaşım dikkat et. Burada paralellik var mı? Var. Paralellikten benzerlik var mı? Var tabii ki. Olmaz olur mu? Yani paralellik varsa benzerlik, benzerlik varsa orantı vardır. Bu orantıyı da şöyle kullanmak gerekir. Paralel doğrunun kestiği kenarlar aynı oranda bölünmek zorundaydı. Ben 4'e 6 geldiğini biliyorum. 4'e 6 geliyorsa 3'e, pardon 2'ye kaç gelmeli? 4'e 6 geliyorsa 2'ye yarısından 3 gelmeli. Hikaye bu kadar. Dikkat et. Şurada bir 6 birimlik kenarımız var. Şurada da kaç var? 9. 6 çarpı 9 kaç yapar? 54. Yarısı 27. Yani ben şuradaki alanın 27 geldiğini biliyorum. Bu 27'yi artık benim bir kez saymam lazım. Yani burada 50 var, burada 50 var. Toplamı 100'dü. Artık 27 üst üste 27'nin birini kullanamıyoruz, sayamıyoruz. Buradan cevap kaç gelecektir? 73 gelecektir. Geldik buraya. Ne diyor burada? Şunu söylüyor. Kenar uzunluğu 100 olan bir neyim var? Masam, sehpam, artık bir şeyim var. Bu eşkenarmış arkadaşım. Dikkat et. Hatta şöyle yapalım, bence daha temiz olur. Şöyle bir eşkenar üçgen biçiminde benim neyim var? Masam var. Sehpa neyse artık. Bir de buna biz ne yapıyoruz? Örtü seriyoruz. Örtü de şöyle bir şey olacak. Tamamdır. Şunlar değiyor ama. Tamam. Örtü şurası sarkan kısım. Tamam. Sarkan kısım bu. Temsilen çizdik. Büyüğün kenarı kaçtı arkadaşım? 100. Küçüğün kenarı kaçmış? 80'miş. Şimdi burası 80 olduğu için yine paralellikten açıları yazdığımızda küçük üçgenlerin ben eşkenar geldiğini, Eşkenar getirdiğini, o eşkenardan da şunların 80-80 geldiğini yakalarım. 100'ün 80'ini kullandım. 20, 20, burası 20, burası 20. Şunlar hep 20 olacak. Tamamdır. Şimdi dikkat edelim. Şurada ne var? Şurası 80'di. 80'in 20'lerini kullandım. Şunlara da 60'ar kaldı. Ne diyor? Örtünün iki köşesi sehpa kenarlarına değdiğine göre, yani şu köşelerden bahsetmiş. Sarkan sarı renkli parçanın, aha şunun, şu benim boyadığım mavi bölgenin tamam gri alanlar oranı kaçtır demiş. Arkadaşım üsttekiyle benzer aslında. Burada bir paralellik var mı? Var. Dolayısıyla benzerlik var. Küçüğün tabanı 60 iken büyüğün tabanı 80. Bu oran benzerlik oranı demektir. Buradan 3 bölü 4 gelir. Alan oranı benzerlik oranının karesinden 9 bölü 16'dır. Ben küçüğe 9A dersem tamamı 16A, alt taraf 7A gelecektir. 9 bölü 7, yani sarı renkli parçaya ben 9A dediğimde tamamı 16A geldiği için gri 7 olacak. Cevap buradan Adana gelecek. Dediğim gibi bu sayfa biraz zordu. Kulaklarımız çınladı mı çınladı. Ama bir öğrencinin gelişimi için böyle sayfalara ihtiyaç var mı? Var. Ve ÖSYM'ye baktığımız zaman ÖSYM'nin de hani alan konusunda biraz zorladığını söyleyebiliriz. Sonunda bitirdik. Diğer sayfada görüşürüz.